Yaklaşık dört yıldır bıçakçılara kemik sap yapıyordum. Daha sonra kemik tarak yapan usta kalmadığını öğrenince Sivas Valisi ve İl Kültür Müdürü'nün teşviğiyle tarak yapımına başladım. Yaklaşık bir buçuk yıl hazırlık dönemi oldu. E, dört aydır da meslek olarak icra ediyoruz. Ya zaten bir boynuzu elinize aldığınız zaman direkt tarak yapamıyorsunuz. Bunun bir e, yaklaşık üç dört yıllık doğal yöntemlerle kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra boynuzu kesip e, gördüğünüz gibi Ocakta ısıtıp daha sonra mengeneyle presleyip tabla haline getiriyoruz. Bundan sonra da yaklaşık bir on üç on dört işlemden daha geçirerek tarak haline getiriyoruz. Ya şöyle söyleyelim, genellikle saçıyla ilgili problemleri olan, rahatsızlıkları olanlar şifa olarak kullanılıyor. Küçük çocuklara, bebeklere genellikle alıyorlar. Sonra birkaç defa yurt dışına gönderdim. İtalya, İsviçre ve Amerika'ya. Fiyatları otuz lirayla yüz lira arasında değişiyor. Tarağı ve malzemesine bağlı. Ama mesela bunda şöyle bir şey var. Kemik tarakta bir tane aldığınız tarağın bir daha birebir aynısını almanız söz konusu değil. Çünkü bize boynuz ne verirse biz onu yapıyoruz. Onun dışında da bu üzerindeki desenler olsun, renkler olsun, eee, D N A gibi. Nasıl insanın parmak izleri birbirinden farklıysa her hayvanın boynuzunun içerisindeki renkler, desenler de birbirinden farklı olduğu için bizim müdahale şansımız yok. Kemik tarak, e, saçın ham maddesi keratin. Boynuzun ham maddesi de keratin olduğu için ikisi birbiriyle uyumlu maddeler. E, saçta elektriklenme yapmıyor. Mesela plastik taraklarla saçınızı taradığınızda elektriklenme yaptığını direkt hissedebiliyorsunuz ama kemik tarakta bu olmuyor. Bundan dolayı, e, saçta kırılmayı engelliyor. Sonra saç dökülmesini engelliyor. E, daha sonra saç diplerini uyardığı için kullanılan saç bakım ürünlerinin daha faydalı olmasını sağlıyor. Daha hızlı etki etmesini sağlıyor saç için. Benim bildiğim iki kişi ama başkaları da yapıyorsa hobi amaçlı ya da başka türlü bilmiyorum ama ticari olarak Türkiye'de yapan iki kişi. Diğer geri kalan piyasada bulunan kemik tarakların birçoğu Çin'den ve Hindistan'dan geliyor. Ya, e, zaten gördüğünüz zaman boynuzun ham hali bu, tarak haline gelmiş hali bu şekilde oluyor. Buraya bambejin yaptıracağım.